Kırmızı Beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası 5. eleme turunda Süper Lig takımlarından Trabzonspor ile karşı karşıya geldi. Akyazı Stadyumunda gerçekleşen karşılaşmanın ilk yarısında Trabzonspor Umut Bozok'un ve Naci Ünüvar'ın golüyle 2-0 öne geçti. Samsunspor'un ilk yarıda golü olmayınca devre arasında 2-0 geride girdi. İkinci devrede ise rakibine üstünlük kurmak isteyen Kırmızı Beyazlılar başarılı olamadı ve 79. dakikada Trabzonsporlu oyuncu Naci Ünüvar'ın golünü kalesinde gördü. Karşılaşmada başka gol olmayınca Samsunspor rakibine 3-0'lık skorla mağlup olarak Ziraat Türkiye Kupası'na veda eden taraf oldu. Öte yandan Kırmızı Beyazlılar'da geçtiğimiz haftalarda kadro dışı bırakılan oyunculardan Fernando Boldrin ile yollar ayrıldı. Yılport Samsunspor futbolcuya bundan sonraki kariyerinde başarılar dileyerek futbolcumuz Fernando Henrique Boldrin ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Kulübümüze yaptığı katkılardan dolayı teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz ifadelerini kullandı.